Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de Eris varyantının olup olmadığı hakkında açıklama yaptı. 9 vakada Eris varyantına rastlanmasıyla Bakan Koca, "Endişe konusu sayılmayacak bir gelişme. Hasta etme gücünün düşüklüğünü bildiğimiz Eris varyantı referans laboratuvarımızda yapılan incelemede 9 kişide görüldü. Yurt dışı temaslı ve aynı ildeler. Mevcut tedbirlere ve gündelik hayatımıza devam edeceğiz" diye sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Bunun üzerine varyantın belirtileri ve detayları ise merak konusu oldu. Konu ile ilgili Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Uzmanı Doçent Doktor Selçuk Nazik şunları söyledi.
Eris varyantı Covid-19'un yeni bir varyantı. Omikron dediğimiz bir varyant vardı bildiğimiz gibi. Son dönemde görülen varyantın ismi ise Eris varyantı olarak karşımıza çıkıyor. Eris varyantı diğer Covid'in alt tiplerinden bir fark var mı aslında? En çok merak edilen konulardan biri bu. Burada görülen semptomlarda aslında çok büyük bir değişiklik yok. Yine böyle baş ağrısı, boğaz ağrısı, burun tıkanıklığı, nadiren öksürükle seyreden bir tabloyla karşımıza çıkıyor. Ve bu tablo karşımıza çıktığında diğer virüslerle bir benzerlik gösterebiliyor. Eris varyantı ölümcüllüğü diğer varyantlarla kıyaslandığında oldukça düşük olduğu görülüyor. Ama burada riskli gruplar yine risk altında. Özellikle 65 yaş üzerinde olanlar, ek hastalığı olanlar, immünitesi çökkün olanlar, yani kanser hastaları gibi hematolojik ya da solid organ kanserleriyle yaşayan kişilerin risk grubunda olduğunu biliyoruz ve bu grubun mutlaka korunması gerekiyor. Ölümcül oranı düşük olmasına rağmen riskli grubu mutlaka kontrol altında tutmamız gerekiyor. Onların kalabalık ortamlara girdiğinde maske, el hijyeni ve mesafe kurallarına uymalarına devam etmesini biz öneriyoruz. Virüsten korunmak için yapılması gereken şeyler aslında Covid-19'un ilk varyantlarında yaptığımız korunmaya devam etmemiz gerekiyor. Bu korunma dediğimiz şey maske, mesafe ve el hijyeni. Bunu sadece Covid-19 için değil, Omikron için değil, yeni varyant Eris için de değil, kış aylarında özellikle artan viral enfeksiyonları azaltmak için, bunlardan korunmak için Bu uygulamaları yapmamız gerekiyor. Kış aylarının gelmesiyle beraber yeni viral enfeksiyonların sayısının artacağını öngörüyoruz. Bu Kasım, Aralık ve Ocak ayında her yıl ülkemizde vaka sayılarında bir miktar artış oluyor. Bu sadece Covid için söylemiyorum. Başka virüs enfeksiyonlarında da artış oluyor. Kişi solunum yolu ile ilgili bir şikayeti olduğu zaman acaba ben Eris varyantı mıyım diye şu anda şüpheye düşüyor. Bunun için yapılacak şey tabii ki PCR testleri yapılarak gerekli doğrulamalar yapılıp ondan sonra tanıya ulaşılabilir. Tedavisi de bu hastalık gruplarının tedavisi de yine ilaçla mümkün olmakta ve semptomatik olarak tedavisi yapılabilmektedir.